Neden hepimiz zengin olamıyoruz? Herkes çok çalışırsa dünya bir milyarderler kulübüne dönüşebilir mi? Cevap beklediğinden daha karmaşık. Ekonominin en temel kuralı kıtlıktır. Eğer herkesin elinde yüz milyon dolar olsaydı kimse fırına gidip ekmek üretmez, kimse o ekmeği size satmazdı. Para sadece başkalarının yapmadığı bir şeyi yapma gücüne sahip olduğunuzda değer kazanır. Yani zenginlik bir görecelik oyunudur. Herkesin zengin olduğu bir dünyada aslında kimse zengin değildir. İkinci büyük engel ise bileşik getiri ve sermaye birikimidir. Zenginlik sadece para kazanmak değil, parayı parayla büyütmektir. Çoğu insan gelirini harcamalarına ayırırken küçük bir kesim parasını işçisi olarak çalıştırır. Buna bir de risk algısını ekleyin. Beynimiz evrimsel olarak güvenli olanı seçmeye programlıdır. Çoğu insan düzenli bir maaşı belirsiz bir servete tercih eder. Zenginlik ise genellikle o büyük belirsizliğin içine atlama cesareti gösterenlerin elinde toplanır. Sonuç olarak zenginlik sadece çok çalışmak değil, sistemin açıklarını bulmak ve risk yönetmektir. Belki herkes zengin olamaz ama herkes finansal okuryazarlığını geliştirerek oyunun kurallarını değiştirebilir.